Şimdi biz e, kişi başına düşen milli gelir, ilk o deminki söylediğimiz bir, bir bahiste söylediğim dolar çok sabit kur, sabit gibi filan yürürken böyle yükselen bir trend gösteriyordu. Bu yanlış bir politika ve yanlış hesaplar münasebetiyle öyleydi. Sonra dengeye kavuşur gibi oldu. O söylediğimiz yükseldi. iki bin e, tarihini buradan tam net haliyle filan söylemiş olayım ben. iki bin yedi bugünkü bugünkü kişi başına düşen milli gelirin dolar cinsinden rakamı iki bin yedideki milli gelir, kişi başına düşen milli gelir rakamının aynısı. Yani bu ne demek? iki bin yediden iki bin yirmi bire gelmesi demek on, on kaç sene eder?
on üç.
on dört senedir, yani on dört sene sonra e, aynı yerde kalmışız demek. Bu devam ettirilebilir mi canım? Yani halbuki bu kişi başına düşen milli gelir bu. Bunun karşılığında da demin söylediğimiz rakamlar var. İşte tarım ürünleri, ya tüketici tüketici fiyatları bilmem nereden nereye çıkmış, girdiler bilmem nereden nereye çıkmış. En ileri derecede yoksullaştığımızın ve daha da yoksullaşmaya devam edeceğimizin en net göstergesi bu yani. Ve şeyden aşağıda iki bin on, on, on bir yılından itibaren de tam böyle bir eğik düzlem halinde kişi başına düşen milli gelirde, Türkiye milli geliri de süratle düşüş bakımından. Tabii bunda dolara böldüğümüz zaman kurun, kur hareketinin filan şeyi, rolü filan da var ama bu böyle bir şey yani. Bu devam ettirilemez. İşte mümkün, umudumuz o ki, ümidimiz o ki mümkün olan en erken zamanda veya bilemediniz en geç normal zamanında bir buçuk sene sonra Türkiye bu bunları değerlendirebilecek bir seçim iklimine girmiş olması yani.